Merhaba gençler, gene birlikteyiz, gene beraberiz. Bu sefer Nisan ayı kamp programında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir daha tekrar ediyorum. Yatay olan x ekseni, dikey olan y ekseni. Hemen çiziyorum koordinat sistemimi. Evet, noktaları gördük, bölgeleri gördük, x eksenini gördük, y eksenini gördük. Şimdi benim kütle ile fiyat arasında neyi bulmam lazım? İlişkiyi bulmam lazım. O zaman bakıyorum. Ya 1 kilo 3 lira. Merhaba gençler, gene birlikteyiz, gene beraberiz. Bu sefer Nisan ayı kamp programında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ne yaptık? Bir sürü konuyu geride bıraktık. Şimdiki süreçte ilk konumuz olan koordinat sistemi ve doğrusal ilişkiyle sizinle gene karşı karşıyayız. Hazır mısınız gençler? Haydi o zaman başlayalım. Evet, koordinat sistemi dediğimiz sistemde önemli olan iki tane eksenimiz var. Birinci eksenimiz yatay olan eksenin adı x ekseni. X ekseninin diğer adı ise apsis olarak adlandırılıyor. Diğer eksenimiz dikey olan y eksenidir. Y eksenimizin diğer adı ise ordinat ekseni olarak adlandırılıyor. Bu adları bilmemiz çok önemli. Bir daha tekrar ediyorum. Yatay olan x ekseni, dikey olan y ekseni. X'in diğer adı apsis, y'nin diğer adı ordinat. Peki koordinat sisteminde ne yapıyoruz? Nokta buluyoruz. Ne yapıyoruz? Grafik çiziyoruz ve ilişki öğreniyoruz. Bizim ilk önce noktayı bulmamız lazım. Koordinat sistemi üzerinde bir sürü nokta var. Bu noktalardan örneğin A noktası A virgül B diye adlandırdığımız sıralı ikililerden oluşuyor. Bu sıralı ikililerde ilk söylenen, yani burada A diye belirttiğimiz aslında X'i, B diye belirttiğimiz kimi temsil ediyor? Y'yi temsil ediyor. Örneğin size bir A noktası verdim, 1,3 noktası. Burada o zaman koordinat sistemini çizdiğimizde x'i 1 olan, y'si 3 olan noktayı elde etmemiz gerekiyor. Hemen çiziyorum koordinat sistemimi. Hemen yazıyorum. Yatay olan eksenimize x, dikey olan eksenimize y. En önemlisi ne biliyor musunuz? Burada ikisinin kesiştiği nokta, yani 0'a 0 noktası. 0'a 0 noktası sizin orijin noktanızdır. Baktığınız zaman şurada gözüken noktamız orijin noktası ve ben 1'e 3 noktasını bulacağım. Hemen geliyorum. X'te 1'i, Y'de 3'ü, ikisini birleştiriyorum ve 1'e 3 noktası yani A noktası koordinat düzlemimin bu kısmında oluyor. Peki ne yaptık? Noktada önce X'i sonra Y'yi söyledik. Bakalım bir sonrakinde ne yapacağız?
Bir sonrakinde bölgeleri göreceğiz. Şimdi koordinat sisteminiz 4 tane bölgeden 2 tane eksenden oluşuyor. 4 bölgelerimiz saat yönünün tersi gibi düşünün. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge. Bir de bunun yanında ne var? X eksenim, bir de Y eksenim. O zaman benim noktalarım ya birinci bölgededir, ya ikinci, ya üçüncü ya da dördüncü. Baktığınız zaman birinci bölgeniz x'i pozitif, y'si negatif olan, yani artıya artı diye ifade ettiğimiz noktalar. 1'e 3 noktası, 3'e 5 noktası, 4'e 7 noktası, 6'ya 2 noktası gibi. İkinci bölgeye geldiğimizde bu sefer bölgeye baktığınızda x'ler burada negatif, y'ler burada pozitif. Yani eksiye artı. Yani ilk noktanız, yani x'iniz negatif, y'niz pozitif olmak zorunda. Ne gibi? Eksi 1,3 gibi. Üçüncü bölgeye geldiğinizde, bölgeye baktığınızda x'ler negatif, y'ler de negatif. O zaman buraya eksiye eksi diyebilirim. Örneğin eksi 3'e eksi 4 noktası gibi, eksi 5'e eksi 6 noktası gibi. Dördüncü bölgeye geldiğinizde bu sefer x'ler pozitif, y'ler negatif olacak. Yani atıyorum 1'e eksi 3 gibi. Dolayısıyla bölgeler çok önemli. 4 tane bölgemiz var. Peki örneğin size dedim ki 3,0 noktası nerede? Koordinat düzlemi üzerinde nerededir dediğimde bu sefer diyeceksiniz ki bana hocam ne dedin? Artıya artı birinci bölge, eksi artı ikinci bölge, eksi eksi üçüncü bölge, artı eksi dördüncü bölge. Ama sıfırın işareti yok. Peki sıfırın işareti yok ama ne diyordu bu nokta? X'i 3'te, y'si 0'da olacak. Hemen bir çizelim. X'i 3'te, y'si 0'da olan noktamız, yani 3'e 0 noktamız burada. Peki bu nokta nerede? X ekseni üzerinde. Ya da tam tersi 0'a 3 noktası alalım. Bu sefer x'i 0, y'si 3 olacak. X'i 0, y'si 3 olan nokta da burası, yani y ekseni üzerinde. O zaman şu notu aklımıza yazalım. Eğer bir noktanın y'si 0 ise x ekseni üzerinde, x'i 0 ise da y ekseni üzerinde olmak zorundadır. Bu da önemli noktalardan bir tanesi. Bölgeleri gördük, noktaları gördük. Bir tane egzersizle devam edelim. Burada A, B, C, D ve E, F noktaları var. Bölgeleri analiz ediyorum. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge. Koordinatı çok iyi bilmek zorundayız. Koordinatta nokta bulmayı çok iyi bilmek zorundayız. Bakıyorum birinci bölgedeki bulunan noktam F noktası. F noktası x'i 3, y'si 2 olan nokta. Hemen gösterelim. X'i 3, y'si 2. Noktanın ismine F diyorum. Koordinat sisteminde 3'e 2 noktasında. Bakıyorum D noktasına, ikinci bölgede bir nokta. İkinci bölgede hangi koordinat üzerinde? X'i eksi 4, y'si 4, eksi 4'e 4 ve ikinci bölgede.
Eksi 5'e 0 diyor bu sefer. Eksi 5'e 0 bölgede değil. Y'si 0. O zaman y'si 0 olduğu için nerede olmak zorunda? X ekseninde. Hemen baktım. X'i eksi 5, y'si 0 olan E noktası. Hemen noktama E dedim. Nerede? Nerede? X ekseninde. Hemen notumu yazıyorum. Peki C noktasına gelelim. Bu sefer C noktası x'i 0, y'si 1 olan nokta. X'i 0, y'si 1. Ne dedik? Eğer bölgede değilse x'i 0 ise y ekseninde olacak. Notumu yazdım. Bir sonraki eksi 3'e eksi 1, yani x'i de negatif, y'si de negatif. Ne demiştik? Üçüncü bölgede demiştik. Üçüncü bölgede olan eksi 3'e eksi 1 noktamızda A noktası. En son geldik dördüncü bölgeye. Gördüğünüz gibi sadece B noktası kaldı. O da 4'e eksi 3 noktası. Evet, noktaları gördük, bölgeleri gördük, x eksenini gördük, y eksenini gördük. Şimdi baktığımızda en çok soru tarzının çıktığı şey şu. Şimdi öğrenciye biz koordinat sistemini çizerek vermiyoruz. Ama diyoruz ki bir kareli kağıt var, birim kareli ve bir K noktası var. İşte K noktası eksi 2'ye 3 noktası. Sen orijini bulacaksın. Koordinat sistemini sen çizeceksin dediğimizde bir şöyle kalıyoruz. Kalmayın. İyi dinleyin. Bakın K noktası eksi 2'ye 3 noktası olarak veriliyor. Ama bana burada koordinat sistemiyle ilgili hiçbir çizim yapılmamış. Şimdi x ekseninde eksi 2'yi, y ekseninde de 3'ü arıyorum. Şimdi tam tersini yapacağız. Eksi bir sayı doğrusunda x'i hayal edin. Sola gitmektir değil mi? Şimdi tam tersini yapın. Sağa gidin. 3 y ekseninde yukarı gitmektir. Şimdi tam tersini yapacağız. Aşağı ineceğiz. Yani olunan K noktasından 2 birim sağa gideceğiz. Yani tam tersi. 3 birim de aşağı gideceğim. Hemen başlıyorum. 2 birim sağa gidiyorum. 3 birim aşağı gidiyorum. Geldiğim son yer sizin orijin noktanız olacak. Hemen koordinat sistemini çiziyorum. Orijin noktamı çünkü belirlemiştim. Kontrol ediyorum K noktamı. Eksi 2'ye 3 noktası. İşte bunun püf noktası budur canlar. Bakalım L noktasına. L noktası artık orijinimi, x'imi, y'mi çok güzel yazabilirim. L noktası x'i 2, y'si 1 olan nokta. Hemen geliyorum M noktasına. Şöyle bakabilirsiniz. X'i 4, y'si de 4 olan nokta. Bu en çok sevdiğim soru tiplerinden bir tanesi. Bakalım başka bir soruya. Bu soruda diyor ki A noktasını verdim, B noktasını verdim, C noktasını verdim. Git bana o ABC üçgenini çiz ve alan bul. Burada çizmek çok önemli. Hayal etmek çok önemli. Resmetmek çok önemli. Koordinat sistemi önemli bir konudur. Hemen ne yapıyorum? Çiziyorum koordinat sistemimi. Dikey olan eksenime y ekseni, Yatay olan eksenime x ekseni, orijinim 0'a 0 noktası. Hemen A noktasını buluyorum. X'i 2, y'si 3 olan nokta. B noktası x'i eksi 4, y'si eksi 1 olan nokta. Hemen C noktası x'i 5, y'si eksi 1 olan nokta. Çok güzel oldu. Birleştiriyorum. ABC üçgenini oluşturuyorum. Şöyle. Bakıyorum ki burada BC kenarı, biliyorsunuz koordinat sistemi bir sayı doğrusu gibidir ama uzaklıkları negatif alamazsınız. Uzaklıklar her zaman mutlak değerce alınmalı. Burası 4 birim, burası 5 birim. O zaman BC kenarı 9 birim diyebiliriz. Şurası 1 birim, burası 3 birim olduğu için yüksekliğe direkt 4 birim diyebiliriz. O zaman üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'den ne gelecek? 18 birim kare gelecek. Bakalım başka bir soruya. Bu soruda yeni nesil dediğimiz görselli, haritalı, diyor ki radyo vericileri var. Tek tek bir sistemin üzerine çizilmiş. A, B, C, D, E, F gibi şeklinde gidiyor. Hangi iki radyo istasyonunun merkeze olan uzaklığı eşittir? Şimdi merkez bizim aslında neyimiz? Orijin noktamız. Orijin noktamızı birim karede şöyle net bir şekilde gösteriyorum. Çizimi tamamlıyorum. Şimdi baktığım zaman örneğin bakalım B noktasına bakayım. B noktasının orijine uzaklığı burasıdır. Biliyorsunuz düz çizgileri işte 1 birim, 2 birim, 3 birim diye sayabiliriz ama eğik çizgileri sayamayız. Eğik çizgileri ileride göreceğimiz Pisagor yöntemiyle zaten bulacağız. Ama şu anda ancak burası için orijine olan uzaklığı 2 birim buradan, yani dikeyde 2, yatayda 3 birim birleşmiş şekilde diyebilirim. Bunun gibi aynı şekilde D noktasına bakarsanız, D noktası da bu sefer gene 3'e 2 birim birleşmiş haliyle, o zaman B noktasının merkeze olan uzaklığıyla D noktasının merkeze uzaklığı gene 2'ye 3 birleşmiş, 2'ye 3 birleşmiş, yani aynı uzaklıkta diyebiliriz. Yani cevabımız B seçeneği olacaktır. Bir başka soruyla devam ediyorum. Bu soruda da aşağıda verilen bir panel modeli var. Bu modelde birbirine eş kareler var. Karelerin köşelerinde yine kare şeklinde nokta modelleri var. Şimdi görsele dikkat ettiğinizde burada karenin bir kenarını 10 birim alıyor. Benim bir A noktam, bir de B noktam var. Şimdi diyor ki sana A noktasının koordinatlarını verdim. Eksi 10'a eksi 20. Zaten oradaki bir tane karenin kenarı 10 birim olduğu için aslında ne yapıyorduk? Eksi 10 diyorsa tam tersini. Yani sola değil sağa. Eksi 20 y ekseninde aşağı gitmek ama biz yukarı gidiyorduk. Burada 10 birim sağa gideceğim. Yani yatayda. Dikeyde de 20 birim ne yapacağım? Yukarı gideceğim. Ama orada 10 birim demek bir aralık demek. O yüzden bir aralık sağa gidiyorum.
Eksi 20 olduğu için 2 aralık yukarı gidiyorum. Geldiğim nokta orijin noktamdır. Hemen koordinat sistemini çiziyorum. Kontrollerimi yapıyorum. A noktası x'i eksi 10, y'si eksi 20 olan noktadır. Şimdi B noktasına geldik. Çünkü bizden istenen B noktasının koordinatları. Hem x'ini istiyor hem de y'sini istiyor. B noktası 10, 20, 30, yani burası B noktası olarak 30'a 0 noktasında. Bu da cevabın C seçeneğinin olduğu gösteriyor. Bir başka soruyla devam edeceğiz. Bu sefer göstereceğimiz şey aslında koordinat sistemini öğrendikten sonra doğrusal ilişki. Yani X ve Y arasındaki bağı kurma, X ile Y arasındaki ilişkiyi kurma. Ne demiştik, matematikte en önemli olan şey ne? İlişki kurmak. Şimdi diyor ki Y eşittir AX artı B şeklinde verilen X ve Y değişken, A katsayı ve B'ye de sabit terim diyoruz. Aslında bizim Y eşittir AX artı B formatında verdiğimiz ifade bizim neyimizi gösteriyor? Doğrusal ilişkimizin doğrusal denklemini gösteriyor. Burada y eşittir AX artı B doğrusal denklemimiz. Ve bizim burada ne yapmamız lazım? X ile Y arasında doğrusal ilişkiyi oluşturmamız lazım. Bir tane örnek vermiş. Karpuzun kütlesine göre fiyat tablosu aşağıda verilmiştir. Kütle olarak X'i temsil ediyor. Örneğin 1 kilo karpuzsa 3 lira vereceğim. 2 kilo karpuzsa 6 lira vereceğim. İşte 3 kilo karpuzsa 9 lira vereceğim. Şimdi X dediğiniz kütle. Y dediğiniz ne? Fiyat. Şimdi benim kütle ile fiyat arasında neyi bulmam lazım? İlişkiyi bulmam lazım. O zaman bakıyorum ya 1 kilo 3 liraysa, 2 kilo 6 liraysa, 3 kilo da 9 liraysa o onun 3 katı değil mi? O zaman buradaki ilişkimiz, yani fiyat dediğimiz y aslında bizim kütlemizin neyi olmalı? 3 katı olmalı. O yüzden denklemimiz y eşittir 3x. Atıyorum siz 10 kilo karpuz aldınız değil mi? Bu ilişkiye bakarak ne diyeceksiniz? Ben 10 kilo karpuz alsam, karpuzun kilosu neyi temsil ediyordu? X'i temsil ediyordu. O zaman benim ilişkim y eşittir 3x olduğuna göre x yerine 10 koyarsam y'm kaç olacak? 30. Yani ben size 30 lira vermek zorundayım. Devam edelim. Bu sefer diyor ki aşağıda bir doğrusal grafik verdik. Doğrusal grafik ne demek? Düzenli olarak azalan ya da düzenli olarak artan grafiklerden bahsediyoruz. Şimdi benzin deposu 40 litre benzinle dolu. Deposu dolu iken sabit hızla gittiğinde tükettiği benzin miktarının otomobilinin kilometre cinsinden aldığı yola bağlı olarak değişim aşağıdaki grafikte gösteriliyor.
Şimdi grafiği bir inceleyelim. Şimdi benim bir aracım var değil mi? Koydum içine 40 litre benzini. Başladım yolculuğa. Ne olacak benzin? Gittikçe yol azalacak. Şimdi grafik diyor ki bana, ben diyor 36 kilometre yol gittiğimde benzinin 36 litre olduğunu fark ettim. Ya düşünüyorum, 40 litre benzin koymuştum ben ya. 36 kilometre yol gittiğimde niye benim benzinim 36 litre oldu? Çünkü ben o yolda 4 litre benzin kaybettim. O zaman 36 kilometre yol gittiğimde 4 litre benzin harcadım diyebilirim. Ne diyebiliyoruz? O zaman 1 litre benzin harcadığımda da benim 9 kilometre yol gitmem gerekiyor. Aslında bir oran orantı kuruyoruz. Bir ilişki kuruyoruz. Arada bir bağ kuruyoruz. Diyor ki buna göre bu otomobil deposu tam dolu iken gene sabit hızla giderse acaba benzini tükene kadar kaç kilometre yol gider? Şimdi benim aracım ne alıyordu? 40 litre benzin alıyordu. Ben nasıl gidiyorum bu ilişkide? 1 litre benzine 9 kilometre yol gidiyorum. O zaman diyorum ki 1 litre benzinle 9 kilometre yol gidersem aracım 40 litre olduğuna göre kaç kilometre eder? Oran orantı mantığı. Direkt ne yapıyorum? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. İçler dışlar çarpımına göre o zaman alacağım cevap 40 çarpı 9'dan 360 kilometre. Arkadaşlar, canlar, o grafiği iyi yorumlamanız lazım. Grafikte ne demiş? Yol demiş. Ne demiş? Benzin demiş. Grafik sana ne anlatıyor? Ya ben gittikçe azalıyorum. Sayılara dikkat et. Nasıl gitmiş, nasıl ilerlemiş. Bu şekilde sorulara ne yapacağız? Devam edeceğiz. Evet, doğrusal ilişki aslında çok uzun devam edecek bir konumuz. Arkasından neyi göreceğiz? Grafik çizimlerini göreceğiz. Evet, siz biliyorum ki koordinat sisteminde x eksenini, y eksenini, orijini, nokta bulmayı, ilişki kurmayı çok iyi yapıyorsunuz. Ama en çok zorlandığımız nokta ne? Grafik çizimleri. Yani o x'e paralel doğrular, y'ye paralel doğrular, orijinden geçen doğrular. Canlar, bir sonraki videoda kaldığımız yerden aynı konudan devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok özlemiştik. Çok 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 özlemiştik. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Videonun altına sizler için bıraktığım soruları mutlaka çözüyorsunuz. Tekrar yapmayı unutmayın. Konuları tekrar edin, arkadan sorularınızı çözün ve pekiştirin. Bir sonraki videoda gene sizinle görüşmek üzere gençler. Hadi gençler.